Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayız. Bu videomuzda hemşirelikte yeni açılan bölümlere, yeni açılan üniversitelere bakacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, 45 adet bölüm bulunmuş arkadaşlar. Batman Üniversitesi hemşirelik yeni açılmış, tam 70 kontenjanı var arkadaşlar. Özellikle 200K ve altında olan adayların bunu yazmasını öneriyorum kesinlikle. Yozgat Bozok Üniversitesi 60, Erzurum Teknik Üniversitesi 60, Hemşirelik Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi 60. Bunlar yeni açılan arkadaşlar. Kırklareli Hemşirelik 90, Recep Tayyip Erdoğan 80, Uşak 90, Malatya Turgut Özal 40, Tarsus Üniversitesi 40. Bu yeni açılan bölümlerle arkadaşlar hemşirelik geçen sene örnek veriyorum 205K'da kapattıysa bu sene biraz daha gerileyebilir. Beykent Üniversitesi burslu 10, Beykent Üniversitesi %25 indirimli tam 60 kişi. Hemşirelik ücretli Bezmialem Vakıf Üniversitesi 10, %25 indirimli 50 kişi alacak. Doğuş Üniversitesi burslu 6, %25 indirimli 34 kişi alırken İstanbul Gedik Üniversitesi %50 indirimli tam 25 kontenjana yer vermiş arkadaşlar. Özür diliyorum. İstanbul Arel Üniversitesi ücretli 9, İstanbul Arel Üniversitesi burslu 10, %50 indirimde 46 kişilik kontenjana yer vermiş. Evet, özür diliyorum arkadaşlar. İstanbul Gelişim Üniversitesi ücretli 15, burslu 12, %25 indirimli 53, İngilizce ücretli 14, İngilizce burslu 9, İngilizce %50 indirimli 37. Evet, İstanbul Gelişim Üniversitesi bayağı kontenjan açmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstanbul Kültür Üniversitesi ücretli 5, %50 indirimli 38. İstanbul Medipol Üniversitesi İngilizce, bakın dikkat edin, %50 indirimli 68. Nişantaşı Üniversitesi hemşirelik ücretli 1 kişi alacak. Burslu 10 kişi alacak. %50 indirimde tam 29 öğrenci alacaktır arkadaşlar. İstanbul Okan Üniversitesi İngilizce burslu 6, İngilizce %50 indirimli 34 arkadaşımız alacak. Antalya Bilim Üniversitesi %50 indirimli 51, İstanbul Kent Üniversitesi %25 indirimli 59, Fenerbahçe Üniversitesi hemşirelik burslu İngilizce 6, %50 indirimli 34 arkadaşımız alacak. Ankara Medipol %50 indirimli tam 51 kişi. Ankara Medipol burslu 6, %50 indirimli 34. Atlas Üniversitesi burslu 6, İngilizce dikkat edelim. %50 indirimli de 34 arkadaşımız alacak. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ücretli 34. İstanbul Galata Üniversitesi hemşirelik burslu 6. İstanbul Galata Üniversitesi hemşirelik %50 indirimli arkadaşlar 34 kişi alacak. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar tam 45 adet bölüm bulundu. Ortalama 35-40 kişiden düşünürsek eğer ciddi anlamda bir kontenjan artışı var. Bunları söyleyebiliriz.
Özellikle burslu Galata Üniversitesi olsun, Atlas Üniversitesi, Fenerbahçe Üniversitesi, bunları yazabilirsiniz arkadaşlar, burslu olanları. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar özel üniversite olmasına rağmen. Soldaki logolara takılmayın arkadaşlar. Uygulamayı internetsiz olarak kullandığım için bu şekilde. Uygulamanın adını soranlar olabilir. Tercih robotu yazdığınız zaman arkadaşlar Play Store'a çıkabiliyor. Birçok bilgi alabiliyorsunuz. Mesela Batman Üniversitesi'ne tıkladığım zaman ÖSYM kodunu söylüyor. Öğretim türü lisans 4 yıllık. Şehir Batman, Sağlık Bilimleri Fakültesi, puan türü sayısal. Bakın eğer tercih robotuna girdiniz ve 2020'den 2015'e kadar olan yerlere baktığınız zaman sıralama ve taban puanı yoksa bu sene öğrenci ilk defa alacaktır. Yani ilk defa bu sene öğrenci alıyor. Bir okul birinci kontenjanı 2, onu da söyleyelim. Arkadaşlar bakın şurada bir veri yok. Mesela şöyle bir tane diyelim ki şöyle yapalım arkadaşlar. Yeni olmasın, bir tane bölüm göstereyim size. Diyelim ki Acıbadem. Bakın burada hem sıralama hem taban puanı görebiliyorsunuz. Hem de arkadaşlar yerleşenlerin öğrenim durumunu görebiliyorsunuz. Mesela yeni mezun 5 kişi almış. Mezuna kalmış 6, üniversite okuyan bir kişi. Ne olmuş arkadaşlar? 12 kişi. Bakın aldığı kişi sayısı 12. Yani üniversite okuyup yerleşen kişi sayısı 1 arkadaşlar. Gerçekten iyi bir sıralama yapmış demek ki. Yerleşenlerin cinsiyet dağılımını, mesela tercih bilgilerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 437 kişi buraya tercih etmiş ama kaç kişi yerleşebiliyor? 12. Bu şekilde burada da güzel veriler var. Burada da arkadaşlar özel koşul açıklamalar var. Özel üniversite olduğu için işte burada ücretlerden bahsetmiş. İşte tıp fakültesi 170.000 TL. Hemşire ne kadarmış? 64.000'miş arkadaşlar gibi. Öğrencilerin Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Vakıf Üniversitesi arasında imzalanan mutabakat metni ile incelemesini öneriliyor. Zorunlu hazırlık sınıfı dahil işte burslu öğrenim ücretinin tamamı gibi şeylerden bahsetmiş arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman da YÖK Atlas'ta inceleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın bu arada hemşirelikte de 255 adet bölüm bulunmuş. Bunu da söyleyelim. Mesela bunu şöyle de kısaltabiliriz. Diyelim ki puan türü sayısal. Eşit ağırlık demeyelim de. Evet, sayısal. Bölüm türü de mesela ben devlet üniversitesini merak ediyorsam ücretsiz tıklarım. Hepsi yani ücretsiz tıklarım ve bakarım. Tam 108 adet bölümde bulmuş arkadaşlar. Bakın aşağı iniyorum. Mesela Tarsus yeni açılmış, Malatya, Uşak değil mi? Bunları biraz önce saydım zaten. En son kapatan Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne bakalım. Ya da özür diliyorum, Iğdır Üniversitesi. 205.824 sıralamayla kapatmış arkadaşlar. Tam 7.756 kişi tercih etmiş arkadaşlar. Son sıralarda olduğu için.
Üniversite mezunu olup bu bölümü kazanan kişi sayısı 1 arkadaşlar. 43 kişi mezuna kalmış. Yeni mezun yani 12. sınıftan kazanan 18. Demek ki arkadaşlar hemşireliğin birçoğu için şunu söyleyebilirim. Mezuna kalınabiliyor arkadaşlar. Ki istediğiniz bir bölümse mezuna kalın. Buradan mesela tercih listeme ekle diyebiliyorsunuz. Oradan da arkadaşlar mesela şuradan tercih listeme tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama, hepinize tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.